Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün enerjik bir giriş yaptığıma bakmayın. Kötü bir konuyla karşınızdayım. Çatlaklar hepimizin başının belası. Hadi gelin biraz bunları nasıl geçireceğimiz hakkında konuşalım. Evet, öncelikle neyden bahsedelim? Çatlaklar nasıl oluşur? Bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle çok hızlı bir şekilde kilo aldıysanız eğer vücudunuz çatlayabilir. Tersi halinde, yani hızlı kilo verdiğinizde de vücudunuz çatlayabilir. Cildimiz neden çatlara gelirsek de eğer cildiniz sebumunu kaybettiyse ya da yağ oranı azaldıysa, nemi azaldıysa arkadaşlar ve bir genişleme söz konusuysa ya da bir daralma söz konusuysa ve cildiniz gerçekten kuruysa çatlamaya mecbur kalıyorsunuz arkadaşlar. Bende de birkaç tane çatlak var kalça kısmında. Birkaç çatlağa sahibim ben de. Ama genel olarak ben çatlamıyorum. Çünkü yağları kullanıyorum ve sürekli vücudumu yağlıyorum. Özellikle hamilelikte çatlayanlar arkadaşlar. Hamilelikte biliyorsunuz çatlamama imkanınız neredeyse çok düşük. Ama bunu yağlarla desteklerseniz çoğu insan çatlamadan kurtarabiliyor bu süreci. Ve çok önemli bence hamilelik sürecinde yağlanmak ve yağ sürmek, nemli tutmak cildi çok önemli. Çünkü istemsiz bir şekilde genişliyoruz ve hızlı bir büyüme söz konusu. O yüzden kesinlikle gerekli olan bir yöntem yağlanmak. Şimdi size hangi yağlardan kullanalım, neler kullanalım bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle hamileyseniz ve hamilelik sürecinde bir yağ kullanacaksanız ben bunu kendiniz eczaneden aldığınız yağlarla kendiniz karıştırıp sürmenizi tavsiye ederim. Gidip hazır bir yağ alabilirsiniz ama ben eczaneden alınmış yağlarla güvendiğiniz, bildiğiniz, size zarar olmayacak bir yağla cildinizi nemlendirmenizi isterim. Ama siz giderim ben, ben en adi yağı alırım bebeğimin olduğu bölgeye rahat rahat sürerim derseniz orası sizde kalmış bir şey. Ben hemen anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ki uçucu yağları kullanmamız için sabit yağlara her zaman ihtiyacımız var. Onu da bir oranında seyreltiyoruz her zaman. Ben çatlaklar için daha böyle nem verecek ve bu konuda çok iyi olan yağlardan seçtim. Kuşburnu arkadaşlar. Kuşburnu gerçekten çok iyi bir neme sahiptir ve cildin elastikiyetini arttırır. Kesinlikle kuşburnu tavsiye ederim. Onun haricinde yine kayısı çekirdeği yağı, yine bunu da tavsiye ederim. Bu arada dilim sürçtü, o yüzden gülüyorum. <laughs> Bu din durduk yere <laughs> niye gülüyor diye oradan şaşırmayın. Evet, onun haricinde argan. Arganı hepimiz biliyoruz. Saçtaki verdiği nemi hepimiz biliyoruz. Onun haricinde gerçekten nemli bir yağ olduğunu biliyoruz. Ve cildi doyurduğunu hepimiz biliyoruz. Onun haricinde nar çekirdeği. Nar çekirdeği de çok önemli arkadaşlar. Nar çekirdeğinin de gerçekten iyi bir nemi var. Ve gerçekten burada bir elastikiyet durumu sağlayacağına ben de güveniyorum. Ve buradaki yağları buradaki yağlara uyumlu olan yağlar seçmeye çalıştım ben. Şimdi bu işten anlamayan ve aromaterapi okumayan birisi bunları tabii ki de matchleyebilir birbirine ama daha çok performans Arttırıcı olarak ben e, bu yağların birbirine iyi karıştığını ve daha iyi performans gösterdiğini bildiğim için ben bunları özel olarak seçtim sizin için. Onun haricinde hemen size bu yağda olmazsa olmazlardan bahsetmek istiyorum. Uçucu yağlara geçeceğim. Uçucu yağlardan size biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle biberiye. Biberiye nerede? Biberiye her derdin devası. Biberiye arkadaşlar kan dolaşımını hızlandırıyor ve kan dolaşımını hızlandırdığı için burada bir kan dolaşımından kaynaklı yağlanma olmuyor. Onun haricinde biberiyeden başka ne olmazsa olmazdır burada? Tabii ki en başta papatya olmazsa olmaz. Roman papatyası gerçekten olmazsa olmaz bu arkadaşlar. Hem hamilelik döneminizde karnınıza sürdüğünüzde hem karnınızdaki nemi hissedeceksiniz. Hem onu sürdüğünüz an kokusunu alacaksınız ve kokusu sakinleştiriyor. Hamilelikte biliyorsunuz hormonlarımız alt üst oluyor. Ben sanki hamile kalmışım gibi önceden niye onun haricinde yaptığı bir etki de cildi beslemesi, yumuşatması, elastikiyetini arttırması ve nem vermesi arkadaşlar. Onun haricinde sizi sakinleştirmesi. Yani bu eğer hamileyseniz bu karıştıracağınız yağ karışımının olmazsa olmazı olacaktır sizin için. Bunu kesinlikle katın içine. Evet, lavanta geldi elime. Lavantadan bahsedeyim. Bunların hepsinin cilt nemlendirme özelliği var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine hepsine aynı şeyi söyledim. Arkadaşlar yağ bu tabii ki de cildi nemlendirecek. Sadece bazıları daha iyi nemlendiriyor sabit bazlardan. Lavanta yağı da ciltte yaşlanmaya bağlı olan cilt sıkıntılarına iyi geldiği için bence bu da olmalı. Özellikle biraz yaşımız da ilerlediyse ve ileriki zamanlarda hamile kaldıysak bence lavantayı da kullanmanız iyi olur sizin açınızdan. Bu da yaşlanmaya bağlı cilt sıkıntılarına iyi gelen bir yağ. Evet, onun haricinde hemen hangisine geçeyim? Nane. Naneyi biliyorsunuz sürdüğünüz anda bile oranızda karıncalaşma olur. Nane sürenler oldu mu aranızda? Nane. Naneyi sürmeyin zaten, tek başına yakar bu arada. Seyrelterek. Benim bu sürdüğüm aktar mixte mesela var. Buralarımı böyle uyuşturuyor, karıncalaştırıyor ama aşırı da böyle bir ferahlık veriyor. Ve cildi gerçekten açıyor. Nefes alışverişiniz bile daha kaliteli hale geliyor. Düşünün siz bu sizde neler yapmaz. Bence nane de kesinlikle koyulması lazım. Zaten kan dolaşımını da hızlandırıyor. Kan dolaşımını düzenli hale getiriyor. O yüzden nane bence kesinlikle olmalı ve kokusunu da seviyorum. O yüzden şahsen ben karışımı bu yüzden koydum. Turunçgiller, greyfurt. E, turunçgiller selülitte de çok fazla karşımıza çıktı ve bence e, greyfurt yine karışımda olması gereken bir yağ. Başka ne kaldı? Şuna bakalım. Karanfil. Arkadaşlar karanfil de eskilerden beri çatlaklarda kullanılan bir yağmış. Yani araştırdığıma göre bu şekilde kullanımı da varmış gerçekten. Çatlaklara, oluşan çatlakları, yani e, oluşmadan önce değil de oluşmuş çatlaklara çok iyi geldiği söyleniyor ve biliniyor. Bence karanfil de bu karışımın içinde kesinlikle olmalı. Karanfil yağına da güveniyorum bu konuda. Ve karanfil yağı gerçekten güzel kokuyor bence. Bu meçleme güzel kokacaktır. Evet, son olarak da selvi ağacı var. Selvi ağacı antiseptik ve antimikrobiyaldir zaten. Burada çoğu yağ da öyle.
Onun haricinde öfke ve sinir problemlerine iyi geldiği söyleniyor. Yani sakinleştirdiği söyleniyor. O yüzden bu yağ da yine olmalı. Yine selvi ağacı yağı çatlaklarda kullanılan bir yöntemmiş eskilerden. Karışımın olmazsa olmazlarından bir tanesi diyeyim. Yine sizin için getirdim. Hazır bir ürün getirdim. Arkadaşlar ben bunları karıştıramam. Üşeniyorum. Ben yine de çatlaklarıma bir şey sürmek istiyorum. İşte çatlak bir şey önerir misiniz derseniz de yine ben bu saydığım ürünlerin olduğu bir ürün buldum size. Aktar markasını. Zaten bu selülit için aynı markayı göstermiştim size. İçindeki yağları sayıyorum. Argan, biberiye, greyfurt, karanfil, kayısı, kuşburnu, lavanta, nane, nar çekirdeği, roman papatya, selvi ağacı yağı. Burada saydığım, burada size gösterdiğim yağların hepsi bu üründe mevcutmuş ve bu ürünü aldım sizin için. Evet, bunu da kullanabilirsiniz. Kokusu da güzel. Ee, yine çatlak sıkıntısı çekenler varsa, yani kendi karıştıracağınız, tabii ki de siz kendiniz karıştırdığınız için daha iyi olacaktır ama ben hazır bir ürünü almak isterim, hazır sürmek isterim derseniz de bu ürün güvenilirdir ve yüzde yüz doğal yağlardan oluşmuştur. Bunu size önerebilirim. Onun haricinde bana önerebileceğim şeyleri sorarsanız da bir bakarım ama şu ana kadar bulduğum en iyi çatlak bakım yağı bu yağdır arkadaşlar ve içerik olarak da çok zengin. dört beş tane daha çatlak yağı markasına baktım açıkçası bunu göstermeden önce. dört ya da beş yağ kullanıyorlar ya da daha az yağ kullanıyorlar ve o yüzden göstermek istemedim. İçeriği daha zengin olsun ve daha aktive bir ürün olsun diye bu ürünü getirip göstermek istedim. Umarım başta hepimiz hiç çatlamayız ama çatlamadıysanız ve artık önünü kesemiyorsanız da bu ürünleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çatlaklar bir başladığı zaman ilerlemeye devam ediyor. Çatlak biliyorsunuz ki daha hazırda olmayan derimizin üst yüzeye çıkması. Yani iki derimiz parçalanıyor ve altta daha gelmesi aylar sürecek olan derimiz yukarıya gelmiş oluyor ve çıkmış oluyor. Savunmasız bir deri oluyor. O yüzden kesinlikle çatladıysanız da daha fazla çatlamamak açısından yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Umarım hamileyseniz de hamilelikte çatlamazsınız ve bu yağları kullanırsınız. Size söyleyeceklerim bu kadar. Umarım işinize yarar bu içerik. Öptüm. Kendinize iyi bakın. Çatlayanlar ve çatlamak üzere olanlar da yoruma yazabilir. Kendinize iyi bakın.